Başladı. Harf bulmaca. H diyorum, H.
Baba dur şunu.
İpek H diyorum.
H mi var? Nerede H?
H harfi. H, H. Üstüne geliyorsunuz. Kim önce bulursa.
Ben.
K, K, K.
Ben bir sürpriz
K.
İlk önce ben. Ya ben de bunu bulmuştum ama.
Tamam, tamam. Ben söylüyorum. Ee, E, E, E harfi.
Ya.
Tamam, tamam. E, İpek. Bu şey değil, oyun değil. Kim daha hızlı sürede bulacak? Sırayla. Bir İpek, bir Melis, bir sen.
İstemiyorum.
Hadi söylüyorum. Ama şimdi Melis'e söylüyorum. P harfi. Ya hayır hayır, Melis bulacak.
Niye ya?
Sırayla.
Ya ben gittim ya. Ay çok kaçtı.
Sırayla. Sıra sende. Ç, Ç harfi İpek. Ç harfi.
Nerede ya? Ya bulamıyorum.
Ç harfi.
Hiçbir şey bulamıyorum.
Ç harfi. İpek bulamadın.
Burada.
Bak oradaydı. Öyle pes etmek yok biliyorsun. Pes etmek yok.
Nerede bu
Bul, bulmaya devam, bulmaya devam. Bırak skuterını. Skuterını bırak. Bırak skuterını. Evet, devam ediyoruz. Söylüyorum. Söylüyorum. F harfi. F harfini de buldu. Ee, kendi...
Niye sormuyorsun?
Ama oynamıyorum dedi.
Gidiyorum ben.
Hayır, gitmek yok, gitmek yok.
İpek küstüm mü?
İpek küstün. Tamam.
İpek küstü.
İpek. Tamam, sen dur, bizi bekle o zaman. Birazcık daha N harfi Melis. N. N harfi. N'yi buldun mu? R harfi. R, R, R. Buldun mu? R'yi de buldun. Ondan sonra D harfi. D, D, D. D, D, D'yi de buldun. O zaman hızlı bir şekilde kendini, kendi ismini yaz. Melis'i yaz. Melisa, Melis, Melis'i yaz. M, evet, evet. E harfi. L, hayır, I'ya bastın, yapamadın. L, L'ye basacaktın. I O. Sen ondan sonra kendi ismini yazarsın, tamam mı? İpek. Anladın değil mi nasıl olacağını? İpek. M, E, evet, L. I, evet. S. İpek.
İpek bana çarptın derdi.
İpek. Tamam, sen tut skuterı Melis.
Ya ben yanlış yaptım.
Gel. İpek, sen İpek harfini yaz. İpek yaz. I, P, E, K.
Kendi İpek.
Hadi.
Ya biliyorum ya.
Pardon, söylememeliydim, evet. Sen biliyorsun. İ, evet, aferin. Sonra Bunda süre yok, istediğin gibi. P, aferin. Evet. Son bir harf kaldı. Son bir harf kaldı. Hadi bul.
Dur ya. İ, P.
İşte bu. Aferin sana ya. Bravo, İpek yazdın işte.
Neyse hadi ben de sürüyorum ben. Bak nasıl. Ay.
Yavaş yavaş yavaş. Tamam, birazcık da scooter sürelim o zaman. Hadi harflerin yanından gidiyoruz. Scooter sürmeye.
Hadi.